Ve şimdi hep birlikte İsa Mesih'e koca bir alkış verelim. Herhangi tür bir sıkıntının içindeyseniz bugünlerde Rab bizi Mezmur on yedi dördüncü ayet üzerinde çalışmamız için yönlendiriyor. Bugün de bu mezmurla başlamak istiyorum çünkü ben kesinlikle biliyorum ki şeytan hayatınızda korkunç şeyler yapabiliyorsa bu mezmuru dinlemediğiniz içindir. Mezmur yazarı Kral Davut Rab tarafından etkin bir şekilde kullanılmış ve bizler için şunları yazmıştır. Evet sevgili dostlarım, Mezmurlar on yedinci bölümü açalım hep birlikte. dördüncü ayete bakacağız. Başkalarının yaptıklarına gelince, ben senin sözlerine uyarak şiddet yollarından kaçındım. Şiddet yolları ölüme götüren yollardır. Bu yollar ilgimizi çeker ama bize asla iyi şeyler getirmezler. Bizi kendi karanlıklarına götürürler. Çünkü orada şeytanla birlikte sonsuz azap çekmemizi isterler. Biri oraya bir kez girdiğinde bir daha çıkması mümkün olmaz. Bu yolların hangi yollar olduklarını ve onlardan nasıl kurtulabileceğimizi anlamamız gerekiyor dostlarım. Bu yollardan çıkmak kolaydır. Rab Tanrı size bir şey öğrettiğinde anlayışınızı genişletir. Bu çoğu kez bize yaklaşan bir ayartının öncesinde olur ama bazen ayartının tam ortasında, bazen de tam o ayartıya kapılmak üzere olduğumuzda gerçekleşir. Eğer Rab yüreğinize bir şey açıklarsa onu dinleyin. Deyin ki bunu istemiyorum. Birkaç adım geri çekiliyorum çünkü bundan kurtulmak istiyorum. Böylelikle kurtulacaksınız ve yolculuğunuzda başarılı olacaksınız. Elçilerin işlerinde anlatılan bir hikayede Rab Tanrı'nın sesine kulak vermedikleri için hayatlarını kaybeden bir çiftten bahsedilir. Elçilerin İşleri beşinci bölümde şöyle yazılıdır sevgili dostlarım. Elçilerin İşleri beş, bir, altı arası. bir. Hananya adında bir adam karısı Safira'nın onayıyla bir mülk sattı. iki. Paranın bir kısmını kendine saklayarak gerisini getirip elçilerin buyruğuna verdi. Karısının da olup bitenlerden haberi vardı. üç. Petrus ona, Hananya, nasıl oldu da şeytana uydun? Kutsal ruha yalan söyleyip mülkün parasının bir kısmını kendine sakladın dedi. dört. Mülk satılmadan önce sana ait değil miydi? Sen onu sattıktan sonra da parayı dilediğin gibi kullanamaz mıydın?
Neden yüreğinde böyle bir düzen kurdun? Sen insanlara değil, Tanrı'ya yalan söylemiş oldun. beş. Hananya bu sözleri işitince yere yıkılıp can verdi. Olanları duyan herkesi büyük bir korku sardı. altı. Gençler kalkıp Hananya'nın ölüsünü kefenlediler ve dışarı taşıyıp gömdüler. Bu anlatılanlardan ne anladınız? Böyle bir kural yoktu. İlk kilise sözleşmesi diye bir şey söz konusu değildi. İnsanların ellerinde onları satıp kiliseye vermelerini gerektiren bir uygulama yoktu. Bazıları bunu yüreğinde hissetmişti ve öyle uygulamıştı. Hananya ve Safira bu yolla biraz ünlü olmak istemişlerdi. Ama aynı anda mallarına sıkıca tutunuyorlardı. Bir mülkleri vardı ve onu satıp parasını bölmeye karar verdiler. Paranın bir kısmını elçilere verip tamamını verdiklerini söylerlerse insanların onlara saygı duyacaklarını ve imreneceklerini düşündüler. Düşündükleri gibi yapıp bir kısmını da kendilerine sakladılar. Muhtemelen büyük olan kısmıydı bu ve onunla da dilediklerini yapacaklardı. Ama bu planı uyguladıklarında Kutsal Ruh onların yüreğine konuştu. Sevgili kardeşler, Kutsal Ruh bizi her zaman yönlendirir. Günaha dönmüş olanlar, hatırlarsanız o günahı ilk işlediğinizde titriyorsunuz. Onu yapacak cesaretiniz yoktu. Ama Rabbin uyarısını kulak ardı ettiniz. Rabbin korumasını görmezden geldiniz ve gidip o işi yaptınız. Böylece şeytan hayatınıza girmek için istediği boşluğu bulmuş oldu. Bu çift de korkuyla titremişlerdi. Ama yine de Rabbin sesine kulak vermediler. Eğer dinleselerdi kutsal ruh yüreklerine konuşmuştu. Rabbin sözleri, Rabbin kutsal sözleri onlara bildirilmişti. Eğer dinleselerdi asla düşmezlerdi. Şeytanın yıkıma götüren yollarından kurtulurlardı. Ama hiç utanmadan tüm topluluğun önüne çıkıp bu bizim mülkümüzdü. Onu şu kadar fiyata sattık ve karşılığı olan tüm parayı Rabbin evine getiriyoruz dediler. Bunun üzerine kutsal ruh elçi Petrus'u kullandı ve ona gerçeği açıkladı. Petrus Hananya'ya sordu. Bunu nasıl yaparsın? Nasıl oldu da karınla anlaşıp Rabbin kutsal ruhuna yalan söyledin? Petrus'un söylediklerini duyduğu anda yere yıkılıp can verdi. Zavallı Hananya, eşi evdeydi ve olanlardan hiç haberi yoktu. Evet sevgili dostlarım, şimdi sonraki ayeti okuyalım. Elçilerin İşleri beş, yedi, on arası. yedi. Bundan yaklaşık üç saat sonra Hananya'nın karısı olanlardan habersiz içeri girdi. sekiz. Petrus, söyle bana, mülkü bu fiyata mı sattınız diye sordu. Evet, bu fiyata dedi Safira. dokuz. Petrus ona şöyle dedi. Rabbin ruhunu sınamak için nasıl oldu da söz birliği ettiniz? İşte kocanı gömenlerin ayak sesleri kapıda. Seni de dışarı taşıyacaklar.
on. Kadın o anda Petrus'un ayakları dibine yıkılıp can verdi. Kardeşler, bu hikayeden çıkaracağımız ders asla Rab'be yalan söylemememiz gerektiğidir. Eğer ona yalan söylerseniz huzuruna nasıl çıkacaksınız? Onlar kilise yönetimini değil, Rabbi kandırmaya çalıştı. Eğer etrafımızdaki insanları kandırırsak Rabbi kandırırız. O yüzden insanlara doğruyu söylemeliyiz. Gidip elçilere ben elimdeki mülkü sattım, bu da ondalığıdır, alın diyebilirdi. Üçte birini size bağışlıyorum diyebilirdi. Bunu yürekten yapmış olacaktı. Bu onun kendi tarafından yaptığı bir işti, kimse zorlamıyordu. Şeytan bizi kandırdığında hemen yalan söylemeye başlarız. Böylece iyice şeytanın kontrolü altına gireriz. Şeytan böylelikle bize işkence etmeye başlayabilir çünkü artık şeytanın ellerindeyizdir. Bunun en kötü tarafı ise Rabbin bize öfkelenmesidir. Çünkü kutsal ruhla oyun oynamışızdır. Kutsal ruh bizi yaptığımızın yanlışlığını ikna etmiş ama biz o günahlarımızdan tövbe etmemişizdir. Onda gerçeği söylememişizdir. Hananya elçilere gerçeği söyleyebilirdi. Lütfen beni bağışlayın. Şeytanın gelip beni aldatmasına izin verdim. Aslında bu kadar fiyata değil, şu kadar fiyata satmıştım ve size de yarısını ya da üçte birini getirdim. Bu şekilde bir sorun olmayacaktı ama asla yalan söylememesi gerekirdi. Bunu yapmış olsa bile yine de Petrus'a gerçeği söyleme şansı vardı ama ısrar etti. Bu yüzden hayatını kaybetti ve muhtemelen kurtuluşundan da oldu. O halde Rabbin kutsal ruhuna yalan söylemek ne işe yaradı? Bugün sizlere de soruyorum. Neden Rabbin kutsal ruhuna yalan söyleyelim ki? Neden şeytanın hayatımızda egemen olmasına izin verelim ki? Bu şekilde hayatınızda her şey ters gider. Kötü olan daha da kötüleşir. Bir türlü hayatta ilerlemeye başlayamazsınız. Asla başarılı olamazsınız. Bir çıkış yolu bulamazsınız. O halde ne yapabiliriz? Rab'le aranızı düzeltin tüm yüreğinizle. Tıpkı Kral Davut'un söylediği gibi Rabbin sözlerine uyarak şiddet yollarından kaçının. Rab sizi bir şey hakkında kim bilir kaç defa uyarmıştır ama onu hep yarın ertelemişsinizdir. Rab'le oyun oynamayın. Eğer Rab Tanrı size bir şey söylerse Rab teşekkür ederim deyin. Bu arada Hananya da kutsal ruh tarafından yaptığının yanlışlığına ikna edilmişti ama buna karşılık olarak onlar boş verelim, kaygılanmayalım, nasıl olsa kimse bunu öğrenmez dediler. Aralarında bir anlaşma yaptılar ve hikayelerini oynarlarsa çok ünlü olacaklarını düşündüler. Evet, ünlü oldular ama çağlar boyunca inanlılara bir ders niteliğinde ünlü oldular. Bizlere yalan söylemeye değmeyeceği konusunda örnek oldular. Rabbi aldatmamamız gerektiğini, etrafımızdakilere yalan söylemememiz gerektiğini gösteren örnekler oldular. Çünkü onlar kilise yönetimini kandırmaya çalışmışlardı. Elçilerin onları alkışlamasını bekliyorlardı. Rab onların yalan söylediğini biliyordu elbette. Bu yüzden Rabbin adamlarını kandırsak, etrafımızdaki herhangi bir insanı kandırırsak mutlaka Rabbin yargısı üzerimize gelecektir. O zaman ne yapmamız gerek? Eğer böyle bir şey yaptıysanız ya da daha fazla yapmaya devam ediyorsanız Rabbin sözlerine uyarak onun en içteki varlığınıza söylediklerini dinleyin.
Size söylediği şeylere kulak verin. Belki de bir rüyayı tekrar görüyorsunuzdur. Rabbe deyin ki ben arınacağım. Bunu artık istemiyorum. Böylece bolca bereketleneceksiniz. Eğer Rab yargısını üzerinize getirirse ve o sırada günah içinde olursanız ruhunuz için çok üzülürüm. Şimdi hep birlikte dua edelim. Baba, beni mesajını iletmem için kullandın. Birçok insana mesajını ilettim. Ve bu sözleri aktarmam için bana neden verdiğini birçok insan biliyor şu anda. Ben kendim anlamıyorum ama onlar biliyor. O yüzden şimdi senden bu insanlara yardım etmeni istiyorum. Aramızda yeni Hananyalar ya da Safiralar olmasın. Tövbe eden, kötü yollardan yüz çeviren ve seni hoşnut eden hayatlar yaşayan insanlar olsun. Bu insanların her birini bereketliyorum Rab. Sen de onlarla birlikte ol. Onların yanlış yöne sapmalarına izin verme. İsa Mesih'in adında. Amin. Şimdi soru cevap bölümüne geçelim lütfen.
Doktor Soares, Rab'be dua edip cevabı duymak için zaman ayırmak doğru mudur?
Bu oldukça iyi bir soru. Kutsal kitabın farklı bir yönlendirmesi vardır. Kutsal kitap Vaiz sekizinci bölüm beşinci ayette bundan bahseder. Eğer dua etmek istiyorsam ve Rabbin bana cevap vermesi için zaman ayıracaksam ayet üzerinden giderek devam edelim. Vaiz sekiz beş. Onun buyruğuna uyan zarar görmez. Bilge kişi bunun zamanını ve yolunu bilir. Ne yapmamız gerekiyor? Rabbin sözüyle aydınlanmamız gerekiyor. Bilge kişi, yani burada sözü edilen bilge bir adam ya da bilge bir kadın, Rab'den cevap bekleyen, onun rehberliğine göre hareket edendir. Böyle kişiler bilge kişilerdir ve onlar Rabbin buyruğunun hem zamanını hem de yolunu bilirler. Ne zaman gerçekleşeceğini, kısa bir süre içinde gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini ya da ne tür bir dua etmeleri gerektiğini bilirler. Rab Tanrımız tarafından yönlendirildiğimiz ve Rabbin yapmamızı istediklerini tam olarak yerine getirdiğimiz zaman Rab Tanrı her zaman sözünü tutar. Ben kendi mantığıma dayanarak Rab bana şöyle bir bereket verecek diyemem. Çünkü bunu nereden bildiğimi sorarsanız bilmiyorumdur. Ama kutsal kitabı okurken ya da bir vaaz dinlerken Rabbin sözü bana açıklanır ve ben onu anlarsam o bereket benimdir. Bu yüzden onu sahiplenelim İsa Mesih'in adında. İşte bu şekilde o berekete kavuşuruz. Rab bunu şu anda gerçekleştirmek istiyor demek de ben şu anda olmasını istiyorum demek de tam olarak doğru değildir. Rabbi arayacağız ve kutsal ruhun meshedişini hissettiğimiz anda kesinlikle emin olabiliriz ki zaman odur. Kardeşler, hem zamanı hem de yolu ayırt edebilmelisiniz. Bu kiliselere bağışta bulunmak gibidir. Kimse sizi böyle bir şeye zorlamaz çünkü bu yanlıştır. Ama Rab'be dua ederseniz Rab sizi bir şey yapmanız için çağırır ve Rab tarafından çağrıldığınızda bizden ne istediğini ve ne zaman istediğini biliriz. Şu tarihe kadar şu bağışı yapacağım diye düşünürüz. Evet sevgili dostlarım, siz de Rab'de kalın. Şimdi lütfen ikinci soruya geçelim dostlarım.
Doktor Soares, kutsal kitap kadınların daha zayıf varlıklar olduğunu söylüyor. Lütfen bunun neden böyle olduğunu açıklar mısınız? Çok teşekkür ederim.
Sana bir şey tavsiye edeceğim ve bu sana çok yardımcı olabilir. Sorduğun şeyi sana ben açıklamayacağım.
Kutsal kitapta dikkatini çeken bir şey üzerine düşünmeye başlamışsın, anlıyorum. Ve neden böyle olduğunu öğrenmek istiyorsun. Ama bunu Rab Tanrı'ya sor. Çünkü diğer türlü şeytan seni kandırır. Eğer Doktor Soares'e ya da başka bir vaize, bir arkadaşına ya da bir komşuna sorarsan bunu, o insan kutsal ruhun yolunda yürümeyebilir ya da Rab Tanrı'nın bilmeni istemediği bir şeyi sana söyleyebilir. O yüzden Rabbin huzuruna çık. Rab, Rab bana bu bölümde ne demek istediğini göstermeni istiyorum de. Bunu derken dikkatini de duyacaklarına ver çünkü en az beklediğin bir anda cevabı alacaksın ve o bölümün anlamını anlayacaksın. Rab sana bunu açıklayacak ve o zaman ona teşekkür edecek, ihtiyacım olan şey buydu Rab diyeceksin. Kardeşler, İsa Mesih açıkça bize belirtmiştir. Güç ya da kuvvetle değil demiştir. Peki ya nasıl? Kutsal ruhla başaracaksınız. Rabbin kutsal ruhu tarafından yönlendirilmeyi öğrenelim. Rab Tanrım beni yönlendir ve ne yapmam gerektiğini göster. Ne yapmalıyım? Başka bir eve taşınmak istiyorum, yeni bir araba almak istiyorum Rab, bir gezintiye çıkmak istiyorum. Her şey Rab tarafından yönlendirilmelidir. Böylece Rabbin olmanızı istemediği yerde olmazsınız. Çıktığınız bir seyahatte her şey ters gitmez. Fırtınalar ya da başka problemler kovalamaz sizi. Felaketler olmaz. Böyle bir yerde hiç olmamam gerekiyordu diye düşünmezsiniz. Eğer Rab tarafından yönlendirilirseniz en küçük detaylardan en büyük kararlara kadar doğru yerde olursunuz. Rab, bekarım, evlenmek istiyorum ve hayatımda şu anda şöyle bir insan var. Bu insan senden mi Rab? Bana bir işaret ver. Rab dese ki hayır, o zaman Rab'den değildir. Ve onu dinlemeniz gerekir. Bu kararlarını başkaları yargılasa bile, hayır, Rab bana bu konuda onay vermedi. Ben Rabbin kutsal ruhu tarafından yönlendiriliyorum. Güç ya da kuvvetle değil, kutsal ruh tarafından yönlendiriliyorum. Kutsal ruh sizi yönlendirdiği zaman bir daha asla sendelemezsiniz. Evet sevgili dostlarım, şimdi lütfen yüreğinizi açın bölümüne geçelim.
Doktor Soares, içinde olduğum korkunç çukurdan çıkmak için son deneme olarak size yazmaya karar verdim. Bir süredir madde bağımlısıyım ve bu bağımlılık yüzünden hayatta birçok değerli şey kaybettim. Buna çocuklarımın velayeti de dahil. Korkunç günler geçirdim ve bu durumu değiştirmek için artık güç bulamıyorum. Her geçen gün daha da derine batıyorum. Doktor Soares, lütfen bana yardım edin ve bana işkence eden bu durumdan kurtulmam için lütfen dua edin.
Hayatını etkileyen bu sorun ciddi bir sorun ve İsa Mesih'in tüm çocuklarına yapmasını söylediği şeyi yapana kadar seni baskı altında tutmaya devam edecek. Bu Matta on birinci bölüm yirmi sekizinci ayette yazılıdır kardeşim. Matta on bir yirmi sekizde İsa Mesih bize şöyle diyor. Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin, ben size rahat veririm. Eğer şeytanın sana yaptıklarından keyif alıyorsan onu kovmak işe yaramaz. Kafanı toplamalı ve bunu artık hayatımda istemiyorum demelisin. Tek bir kısa dua edeceksin. İsa Mesih seni istiyor. Bu kadar. İsa senin madde kullanma isteğini ortadan kaldıracak. Sonra Rabbin evine gel ve Rabbin sözünü dinle. Gelişmek ve tamamen kurtulmuş biri olmak için içindeki istek daha da büyüyecek. Fark edeceksin ki İsa Mesih'le yürümek çok daha iyidir. Bu her bir insan için geçerlidir. Yaşadığı hayatta üzülen her bir adam ve her bir kadın için geçerlidir. Tamamen dürüst olun. Çok ileri gitmiş olsanız bile, bir sürü günah işleyip korkunç şeyler yapmış olsanız bile İsa demiştir ki bana gelin. Bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, yükünü taşıyamayanlar, İsa söz vermiştir. Ben size rahat veririm demiştir. Eğer bunu yaparsanız bolca bereketlenirsiniz. Şimdi ayağa kalkalım, Rabbe dua edelim. Başınızı eğin, gözlerinizi kapatın. Baba, İsa Mesih'in adında şimdi senin yüce huzuruna geliyoruz. Senin adında sahip olduğumuz yetkiyi kullanmak üzere senin huzurundayız. Bu yetkiyle kötülüğün tüm güçlerine boyun eğdireceğiz. Sana ait olmayan her şeyi yere sereceğiz sevgili Rab. Baba, benim imanım şimdi tüm bu insanların imanıyla birdir. Şeytanın bu hayatlar üzerindeki gücünü kırıyorum. Şeytana diyorum ki, sana ait olan her şeyi al ve buradan git. Bu bedenleri terk et İsa Mesih'in adında. Senin tüm kötü işlerini etkisizleştiriyorum artık. Bu hayatlardan derhal çık ve ortadan kaybol. Bunu sana emrediyorum. Bu adamlar ve bu kadınlar artık tamamıyla özgür İsa Mesih'in adında.
On yıl önce doktor bana bel fıtığım olduğunu söyledi.
Aha.
Belimde ciddi sorunlar vardı. Bu sorunlar için fizyoterapiye gidiyordum ama bir gün gidip on gün gitmiyordum çünkü çok ağrım oluyordu.
Aha.
Bugün buraya geldiğimde şu şekildeydim.
Evet.
Evet, çok yavaş yürüyordum. Bakın şimdi neler yapabiliyorum.
Yarın oraya gittiğinde onlara İsa beni kurtardı, o harikadır diyebilirsin kardeşim.
İsa beni kurtardı.
Hangi kolunu ağrıyordu kardeşim?
İkisi de.
Kollarını ne kadar yukarı kaldırabiliyordun?
Sadece şu kadar.
Sadece bu kadar mı? Ne kadar süredir bu sorunu yaşıyordun?
Bakın, evet. Altı aydır bu sorunu yaşıyordum.
Altı aydır.
Evet.
Şimdi iki kolunu da kaldır lütfen. Rabbe şükürler olsun.
Mucizelere inanır mısınız?
O olho ele era vesgo, assim, não conseguia enxergar nada. Na escola todo mundo zoava comigo, não tinha, não tinha jeito, eu tive que sair da escola.
Era para dentro dos seus olhos.
Um pra cá e o outro pra lá, não conseguia enxergar nada.
Olha que bonito, pessoal. É Jesus, que bonito. <laughs> Que coisa linda, pessoal. Que bonito. Esse Jesus é lindo. Como é que é o seu nome?
Marcelo.
Marcelo, você está curado, Marcelo. Está enxergando bem agora?
Televizyon kameralarının gözü önünde bu mucize gerçekleşiyor. kırk yıldır binlerce kişi, on binlerce kişi Doktor Soares'e koşuyor. Dua ediyorlar. Rabbin gücüyle şifa buluyorlar. Mucize buluyorlar. Ve milyonlarca kişi buna şahit oluyor. Doktor Soares'le mucizeler gerçekleşiyor. Rab gücünü gösteriyor. Buna siz de sahip olabilirsiniz. Gelin ve izleyin. Gelin mucizenizi alın.